Demir dövüldü. Pusatlar yapıldı. Orhun Nehri gibi dağları yırtıp düşmanı önümüze kattığımız günler geri geldi. Olur. Ben Alpaguhanoğlu Batuga, Yüce Gök Tengri'nin muştusu, İt soyunu yok etmek için yeniden doğdum. İt barakları yok etmeden Acun'da tek Türk esen kalmayacak.
Oğul, Göktengri'ye alkışlar olsun. Nasıl oldu bu?
Oğuz atası gibi avucunda kan pıhtısıyla doğdu. Kan pıhtısı Tengri'nin izidir. Kan varsa avucunda, hüküm sürer acunda. Düşman bizi yok etmek için varınca toprağımıza, Gök Tengri eksikliğini giderdi. Yeniden hayat buldu. Ancak artık eksik de değil, yalnız da değil. Yanında Akkız var. Gök Ordalı Batuga'yla Dağ Hanlı Akkız. Biri ruh, biri yürek olup çift başlı kurdu tamamladılar. Onlar Gök Tengri'nin budunumuza muştularıdır.
Göktengri, Oğuz atamın oğulları, göğe, aya, dağa, güneşe, yıldıza, denize vermediğini oğluma vermiştir. Alkışlar olsun.
Hanım. Yaşarlar. Hepsi yaşarlar.
Batuga Tegin sağalmış. Eksik değildir.
Aksak değildi.
Bakarım gözlerinizde şüphe görürüm. Gördüklerimiz düş müdür, gerçek midir dersiniz. Gök Tengri Türk budununa bir muştu vermiştir. Bu muştuya sevinin. Ulukam Arçuray. Gök Tengri Türk soyunun yok olmaması için bize bir fırsat daha vermiştir. Doğru mudur Ulukam Arçuray?
Doğrudur Alpaguhan. Yıllar önce atalarımızdan bize aktarılan gizli bilgiler artık gün ışığına çıktı. Baharlardır çift başlı kurdun ruhu Batuga Tegin'in ayağa kalkmasını beklerdik. Çift başlı kurdun yüreği Akkız'da bir olup çift başlı kurdu oluşturdular. Onlar iki bedende bir ruhlar. Çift başlı kurtlar. Baharlardır bu mucizenin olmasını beklerdik. Onların tamamlanması Türklerin bir olmasıdır. Bütün çektiklerinin bir anlamı vardı Batuga. Gök Tengri seni eksik tegin olarak büyümekle sınadı. Başardın ve yeniden doğdun.
Ve Akkız. Batuga ile Akkız boşuna bir arada değildir. Yazgı onları boşuna mı bir araya getirdi sanırsınız? Onlar büyük bir destanı başlatmak için birliktedir. Gök ruhlu Batuga'yla korkusuzluğun ışığı Akkız artık bir aradalar. İtbarakları yenmek için çift başlı kurt oldular. Çift başlı kurt ilk savaşında İtbaraklara karşı kazandı. Şimdiden sonra herkes çift başlı kurdu dinleyecek. Onu bize armağan ettiği için Gök Tengri'ye alkışlar sunup çift başlı kurdun yolunda savaşacak.